Merhaba abi.
Üyelerimiz ya.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Seçim ya. Seçim. Bu da seçim.
Ahmet abi gel.
Evet, tam bir gün var.
Şeyler, eniştelere de götürüyoruz. Sağlık müdürü eniştemiz, sağlık müdürü
Bulgaristan'da da 2 haftadır devam eden fatura isyanı başbakanı koltuğundan etti. 53 yaşındaki başbakan polisin hapse döktüğü ülkede başbakan olmak istemiyorum diyerek istifa etti.
Bu bizim Sabri abi şey yapıyor ya, Pazar yerinde pidesi yapıyor. Yapıyorlar ya, işte pazar pazarının orada. Sabri abi var ya.
Tam köşede bir ev var.
Orada işte söylüyoruz kaç kişi var. Değişik etkinlikleriyle biz de yakından takip ediyoruz. Basında ilgi odağı oldu.
Evet.
Her kesimden, her cebeden insan başımızdan memnun.
Donma oluyor.
Donma oluyor, şey oluyor.
Memlekette şey oluyor. Hayırlı inşallah.
Yarın akşam
Kendilerini yakından takip ediyoruz. Siyaset üstü tavırlarıyla, farklı çalışmalarıyla Bilecik'e renk katıyorlar. Bu akşam derneğimizi ziyaret ettiler. Sayın Başkanım buyurun.
Teşekkür ediyorum. Değerli başkanım, yine solumda da bir başkanım var ve değerli Gölpazarlılar. <clears throat> Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Mehmet Başkanım güzel laflar söyledi, övücü laflar söyledi. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Biz Mayıs ayında kongremizi yaptık. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylar daha fazla çıkıyor. 3 adaylı bir seçim yaptık. Ben ve arkadaşlarım fakir devlet memuru. Bizim silahımız ve sermayemiz, doğruluğumuz, dürüstlüğümüz, insanlara konuştuğumuzun arkasında durmak, onlara bir güven vererek bu iki rakipten biz sıyrıldık, seçildik. Onlar da bizim partilerimiz bir yarıştır. <clears throat> Yarış bittikten sonra da Başkanımın ifade ettiği gibi haftasında basın toplantısı yaptık ve basın mensuplarına şu sözü verdim. Arkadaşlar, Bilecik'te ben ve arkadaşlarım bu yaştan sonra eğer bu görevi kabul ettiysek burada bir takım değişiklikler yapmamız gerekiyor. Partim adına konuştum. Yapılan çalışmaları tavsiye etmediğimi, gördüğümüz eksiklikleri gücümüz yettiği oranda ortadan kaldıracağımızın sözünü verdik. Ve basına hiçbir konuda yalan söylemeyeceğimi, lafı eveleyip gevelemeyeceğimi, bu yaştan sonra siyasete bir renk getireceğimizi sözünü verdim. Benim avantajım şuydu arkadaşlar. Şimdi solumda da siyasetin duayeni oturuyor.
Rica ederim güzelim.
Dilimde süt düşebilirse kusura bakmayın. Bir tarafta gazete patronu,
Estağfurullah.
ikisinin arasında. <clears throat> Efendim, zaten tüm siyasi partiler bugüne kadar bu demokrasi içerisinde doğruyu söyleseydiler, insanları aldatmasaydılar, hepsini kastediyorum, bu ülke bu hale gelmezdi. Daha refah, daha zengin bir ülke olurduk. Ama lütfen başkanım da yanlış değerlendirmesin, şartlar buydu. Yani siyasetin nemalanma şekli ötekileştirme, kızma, bağırma, çağırma. İşte buradan iktidar yolu bulunuyordu. Halbuki bu ülke bizim. Ne olur, madem demokrasiye inanıyorsak siyasi partiler birbirlerini sevmeli. Ülkenin geleceği için bir milli politika oluşturmalı. Bu milli politikayı oluşturduktan sonra iktidarda kim olursa olsun hiç değişmez. Yeter ki benim kırmızı çizgilerimi kimse çiğnemesin. Ben eskiden de örneğin Necmettin Erbakan'a kızardık. Derdim ki keşke bir milli politika oluşturabilsek. Nedir bu milli politika? Milli eğitim politikası, milli diş politika, tarım politikası, orman politikası, vazgeçemeyeceğimiz politikaları oluşturalım. Kim iktidara geliyorsa bu taşları oynatmaz ve oynatamaz. Bunun en basit örneği iki dönem önce, bir dönem önce Amerika'daki seçim biliyorsunuz. Obama ile Bayan Clinton adaydı. İkisi de ayrı ayrı siyasi görüşte. Ama Obama kazandı. Clinton'ı Dışişleri Bakanı yaptı. Bunun altında neler yatıyor? Amerika 100 yıllık dış politikasının taşlarını oturtturmuş. Kim gelirse gelsin. Ben rakibimi Dışişleri Bakanı da yaparım arkadaş. Benim dış politikam bu değiştiremez. Ben dış politikamı oluşturmuşum. Zaten İngiliz Başbakanı, Dışişleri Bakanı Lozan Antlaşması'nda güzel bir laf demişti. Masa üstünde alacaksınız ama daha sonra bunları biz teker teker alacağız. Nereden bildi de konuştu? Arkadaşlar da o zamandayken adamlar 100 yıllık dış politikasını uygulamışlar, ayarlamışlar. Artık bunun değişme şansı yok. Bunu ne için söylüyorum? Gerçekten bu yaşta eğer bir görev aldıysak bunu hakkıyla yerine getirelim. Dürüstçe yerine getirelim.
Benim angaje olmadığım bir siyaset yapısı. Avantajımı az önce bahsettim ya. Benim geçmişte hiçbir kimseye siyasi borcum yok. Siyasi hesaplaşmam yok. Kimseyle içli dışlı olmamışım. Zaten bugüne kadar rahat çalışabilmem de bu. Ve ilk basın toplantısında dedim ki ben olduğum sürece bu partiye tepeden para gücüyle, nüfus gücüyle kimse gelmeyecek. Partiye girecek, çalışacak. Demokratik ortamda her partili istediği yere aday olabilir, istediği yere gelebilir diye. Tabi bu arada bir takım eleştiriler de aldım ama ben onu doğru bildiğimi konuştuğum için geriye de adım atmadım. Kimdir bu zengin, niye zengin diyorsunuz? Seçim zamanı adam geliyor, 22. maddeden üye yapıyoruz. Belediye başkanı adayı oluyor, milletvekili adayı oluyor. Çalışanın hakkı ne olacak? Sen bu partiye bir gün çalışmamışsın, ertesi günü ben bu partide söz sahibi olacağım. Neyine güveniyorsun? Parasına, ekonomik gücüne. Buna taviz vermeyeceğimizi söyledik. Daha sonra ne yaptık? Kongreye gitmeden önce Bilecik'te hiç görülmemiş delege seçimi yaptık. Arkadaşlar kara tahtayı karşıya koyduk. Her mahallede kayıtlı partilerimizin %95'i katıldı. Ama ben bunun altyapısını daha önce yaptım. Başkanıma izah etmiştim. 3 ay 6'dan saat 11'e kadar arkadaşlarımızla tüm partilerimizi tek tek ziyaret ettik. Onlara gittik. Hem kendimizi tanıttık hem onları tanıdık. Ben onlarla hiçbir demagojiye girmeden, siyaseti kötülemeden ne yapacaklarımızı paylaştım. Zaten o insanlara verdiğimiz o güvendir ki biz iki rakip karşısında bu kongreyi alabildik ve çalışmamıza devam ediyoruz. %95 katılımıyla delege seçimi yaptık. Anahtar liste kullandık. Kullandık da bizim arzumuz onu da kullanmamaktı. Fakat rakiplerimiz baktık ki bizden erken davranmışlar bu işe. Biz de yaptık. Ancak anahtar listenin fazla da bir sakıncası yok. İçeride kapalı odamız var. Oy pusulalarımız var. Çarşaf liste yaptık arkadaşlar sonra. Öyle blok liste de yapmadık. Çarşaf liste yaptık. Bir mahalleden 10 delege seçilecekse 20 kişi müracaat etti. Ve içeride gitti, delegelerini işaretledi. Geldi kapalı zarfa oyunu kullandı. Bu şekilde de bir seçim yaptık. Yani bu da başkanımın dediği gibi bir ilk Cumhuriyet Halk Partisi'nde merkezde yıllar sonra biz bunu gerçekleştirdik. Çünkü madem demokrasiden dem vuruyorsak parti içi demokrasiyi de yerine getirmeliyiz. Ha bunu %100'ünü yapma imkanımız yok. Yani alışılagelmiş bir düzen var. Bunu %60'a çıkarabilirsek orada mutlu olacağız. Ve bu arada dedik ki arkadaşlara madem bu yola çıktık toplumun her kesimiyle kucaklaşmamız gerekiyor.
Bizim bakış açımız insan odaklı. Biz ırk, din, dil bizi ilgilendirmiyor. Biz sadece Allah'ın yarattığı insan odaklıyız. İnsana güveniyoruz. Ona Allah akıl fikri vermiş. Herkes kendi aklını fikrini kullansın. Her türlü siyasi görüşe de açığız ve saygı gösterdiğimizi söyledik. Demokrasiye inanıyorsak bu demokrasi içerisinde siyasi partiler de olacak. Kim halkı ikna edebiliyorsa, güven verebiliyorsa o iktidara gelecek. Biz de köy ziyaretlerimize başladık. Bilecik'te 48 köyü hemen hemen belki çoğu bizim partim adına söylüyorum, çoğu insan gezmemiş. En az 4 defa gezdiğimiz oldu köyleri. Arkadaşlar bakın, delege seçiminde dahi, köy delegeleri seçiminde dahi hiçbir delegeden oy talebinde bulunmadım. Arkadaşlarla gittik, dedim ki ben merkez ilçe başkan adayıyım. Ben hem kendimi size tanıtayım, bir de sizleri tanıyayım diye geldim. İnanın hiçbir köydeki delegeye bana lütfen oy verin demedim. Ben yalvarmakla, birinin oyunu hileyle almakla bir tarafa geliyorsam kendimi aldatırım. Ve kongremi de rahat rahat da konuştum. Hiç çekinmeden ilticayen konuştum. Aslında bir şeyler hazırlamıştım. Belki fazla ileride dokunacaktım ama kırıp dökmeye gerek yok dedim. Daha da yapıcı olalım istedik. Partilerde seçimden önce bağırmalar, çağırmalar sonraya da yansıyor. Biz bunu da gözeterek ona da fırsat vermedik. Köydeki hanımın çalıştığı tarlada gittik hanımlarla, erkeklerle onun yanına oturduk, tarlada oturduk. Hanıma sorduk, bu yazmanın altından siyaseti nasıl görüyorsun, Bilecik'i nasıl görüyorsun, burada fasulye ekmişsin, alın terini alabiliyor musun? Buradaki amacımız nedir biliyor musun? Bir siyasetçinin gidip o kadınla samimi olması, o erkekle samimi olması, onun derdini samimi dinlemesi. Hiçbir vaatte de bulunmuyoruz. Biz muhalefet partisiyiz. Ancak onların sorunlarını basın yoluyla bulunduğumuz yerde insanlara aktarmak. İnanın bunun faydası da oldu. Zaman zaman Vali Bey'le bir arada olduğumuzda hemen o köylülerin sıkıntısını aktarıyorum.